안녕하세요 Tankut.
안녕하세요.
잘 지냈어요?
잘 지내세요 hocam.
Harikasın Tankut'cum. Bugün seninle çok yeni, daha bu hafta aslında yeni çıkmış olan EXO'nun Don't Fight the Feeling şarkısının sözlerini inceleyeceğiz. Bu sözler üzerinden aslında yine yine yeni Korece kelimeler öğreneceğiz Tankut'cum. Hazırsan başlıyorum. Şimdi tabii ki yine şarkımızın arkadaşlarımız biliyordur. Hepsini baştan sona anlatamasam da ne yapıyorum? Genelde nakarat kısmını ve nakaratın çevresindeki biraz daha önemli kelimeleri, sözcükleri anlatıyorum. Bu şarkıda böyle genellikle aslında gençlik hakkında, genç bir insanın aslında hissettikleri, hayata dair yapabilecekleri hakkında, korkusuz olmak hakkında. O yüzden böyle bu çerçevede düşünebiliriz diyorum. Kalemlerimizi de hazırladığıma göre başlıyorum. Tankut'cum önce ne diyor biliyor musun? Bu kısımdan yakalasın arkadaşlarımız bizi. Burası nakaratın bir, ön, bir önceki paragrafı gibi düşünebilirsiniz. Bir önceki kısım. 겁 없는 네가 보고 싶다. Wow, çok güzel. Gerçekten çok güzel. 겁 없는 네가 보고 싶다. Ne demek istiyor? Şurada 보고 싶다, 보고 싶어요. Belki arkadaşlarımız bunu böyle duymuşlar. Aa, 보고 싶었어요. 보고 싶다'nın iki anlamı var arkadaşlar. Biri görmek istemek, görmek istiyorum. Bir diğer anlamı ise özledim, özlüyorum. Şimdi buradaki anlamı birinci anlamı, yani görmek istiyorum. Neyi görmek istiyor peki? 겁 없는 네가. Burası bir tamlama. Burayı da hemen işaretliyorum. 겁 ne demek 겁? Korku. 없는, 없다dan geliyor. 없는, olmayan, korkusuz. Şimdi bunu aslında birleştirdiğim zaman 겁 없는 yaptığım zaman 겁 없는 korkusuz demek oluyor arkadaşlar. Korkusuz, korku, korkuları olmayan 네가. Ni sen. 네가 burada sen anlamında kullanılıyor. 겁 없는 네가 yani korkusuz seni görmek istiyorum. Korkularından arınmış, hani o cesur seni görmek istiyorum diyor. 겁 없는 네가 보고 싶다. Korkusuz tarafını görmek istiyorum. Peki sonra ne diyor? 바닥부터 올라간 너잖아. 바닥부터 올라간 너잖아. Yine güzel. Bak hep sen sen de hitap ediyor. Şurada 너잖아'dan başlayalım. No ne demek? No.
너 sen demek. Burada bir ek var. 잖아. Ya sensin ya. Böyle vurgu aslında. Tamam mı? Bizim Türkçedeki sensin ya. Oradaki vurgu. Peki kimmiş bu sen? 바닥부터 올라간. Hmm, çok güzel. Ne diyor burada? 바닥. 바닥 ne demek biliyor musun arkadaşlar? Yer, zemin. Yani sıfır noktası gibi düşünebilirsiniz. Yer, zemin. 부터 den. Bir yerden, hani İngilizce'deki from gibi. Yani 바닥부터 zeminden, yerden bir şey oluyor. Ne oluyor? 올라가. 올라가다, 올라가다 yükselmek demek. Yükselmek. 올라간. Yani ne diyor? 바닥부터 zeminden, yerden 올라간 yükselen 너잖아. Sensin ya. Yani bak sen sıfır noktasından başladın ama yükseliyorsun. Sıfır noktasından yükselen sensin. Sen sıfırdan buralara geldin deriz ya biz Türkçe'de öyle. Sonra ne diyor? 뭘 참고만 있어. 뭘 참고만 있어. 뭘 neyi? Neyi ya da ne? 참고만. Şimdi burada biraz birkaç ek birleşmiş. Bu fiil normalde 참다. 참다 ne demek? 참다 bir şeye böyle dayanmak, sabretmek. Dayanmak, sabretmek. Kendini tutmak yani birazcık. Anladınız mı? 뭘 참고만 있어. 있어 aslında böyle burada continuous, İngilizce'de continuous tense diyoruz ya, yani um, şimdiki zaman anlamı katıyor. Yani neye böyle dayanıyorsun, neyi bekliyorsun gibi. Tam böyle çevirirsek neyi bekliyorsun, niye kendini tutuyorsun? 뭘 참고만 있어. Bu şekilde bayağı gaz verici bir şarkı gerçekten, çevirirken ben bile heyecanlandım. <laughs> 뭘 참고만 있어. 네 젊은 오만함. 네 젊은 오만함. Ne diyor burada? Ni yine senin. Neyden geliyor? No sen demekti. Bu ya ni oluyor ya da şöyle, ya ikisi de ni, ya böyle e ile yazıyoruz ya da i ile yazıyoruz. Bir ve ikinci seçenek olarak. Ne demek senin? 젊음 오만함. Hmm, ne demek bu? 젊음. 젊음 gençlik demek. Senin gençliğin. 오만함. 오만함 ne demek biliyor musunuz? Birazcık e, aslında kibir diyeyim bunu. Ya da böyle biraz ukalalık diyeyim.
İngilizce'de arrogance diye bir sözcük var ya, yani böyle ben her şeyi bilirim, yaparım. Bazı şeyleri de böyle görmezden gelirsin. O böyle bir kendine güvenin vardır. Hani gençlik delikanlı denir ya, işte böyle kanının deli akması, gençlerin o özgüveni. Ondan bahsediyor. 네 젊음, senin gençliğin, bu hani her şeyi bilmişliğin var ya diyor. 네 젊음, 오만함. 지금 할 수 있는 미친 짓. 지금 할 수 있는 미친 짓. Ne demek bu? 지금, şimdi. 할 수 있는, 할 수 있다. 할 수 있다, yapabilmek, ebilmek, yapabilmek. 할 수 있는 yaptığı için yapabileceğin. 지금 할 수 있는, yapabileceğin 미친 짓. Şimdi bu çok güzel. 미치다 delilik, çılgınlık. Cit biraz böyle şey için kullanılıyor. Hani şey diyeyim buna ama böyle biraz daha saçma ya da yanlış şeyler. Ee, yaptı, yap, 미친 짓 dediğim zaman yapacağın delilikler, çılgınlıklar gibi. Yani burada aslında o gençliğin enerjisiyle, o gençlikteki hani o birazcık kendini bilmişlikle ya da o enerjiyle yapabileceğin şeyler. 지금 할 수 있는 미친 짓. Şu an yapabileceğin, şimdi yapabileceğin delilikler bunlar sadece diyor. Ve nakaratımız geliyor. Ne diyor? Don't fight the feeling. İngilizce yine gördüğünüz gibi pek çok Korece şarkıda malum İngilizceler mevcut. Don't fight the feeling. Yani feeling ne? Duygu. İçinden gelenler. Duygularınla savaşma, içinden gelenlerle savaşma. Ne yap diyor? 본능대로 가 baby. 본능대로 가. Bu çok güzel bir bence kalıp. Önce 본능 sözcüğüne bakalım. 본능 ne demek biliyor musun? 본능. İçgüdü, his, içinden gelen. İçgüdü ya da his. 본능, içgüdü, içinden gelen. 대로 gibi. Yani içinden geldiği gibi. İçinden geldiği gibi. Ka. Ka git demek normalde ama burada hani hani yoluna bak ya öyle yap, öyle git, ilerle gibi. Hani içinden geldiği gibi ilerle, içinden geldiği gibi yap. 본능대로 가, içinden geldiği gibi yap. Baby. <laughs> Baby'yi çevirmeyeceğim. <laughs> Peki sonrasında ne diyor? Don't fight the feeling. Tekrar hani duygularınla savaşma, içinden gelenlerle savaşma. 너를, no ne demekti? Sen. Rıl eki almış seni. Peki aslında ne diyor yani? Kendini. Karşımızdaki kişiye hitap ettiğimiz için kendini Ne yapma diyor? 멈추지, 멈추지도 마. Şimdi bu do'yu bu kadar görmeye alışkın değiliz ama 멈추지 마 şeklinde görmeye daha alışkınız. 멈추다, 멈추다 ne demek biliyor musunuz? 멈추다 durmak, durdurmak. Peki buna bir ek gelmiş. 지마, 하지마, 가지마. Belki dizilerde duymuşsunuz. Ha, 가지마, 하지마, yapma, gitme. Yani emir kipi negatif. Yapma, ma, ma. Ne diyor yani o zaman? Durdurma. Seni durdurma, kendini durdurma. Artık duygularınla savaşma. Don't fight the feeling. Kendini durdurma, kendini kısıtlama diyor. Baya böyle gerçekten gençlere enerji ve gaz veren bir şarkı bence. Ya da bilmiyorum kime karşı ama 젊음 dediğine göre, gençlik dediğine göre gençlere diye düşünüyorum. Şarkımızın sonuna geldik. Umarım hepimiz için güzel, böyle keyifli bir ders olmuştur. Pek çok yeni kelime de öğrendik ve şimdi bir tanesini size soruyorum. Şarkımızın nakarat kısmında geçen his, içgüdü anlamına gelen sözcük hangisiydi? 본능 mı, 젊음 mı, 미친 짓 mi, 지금 mı? Yanıtlarınızı aşağıda bekliyorum. Tankut'cum dersimizin sonuna geldik. Hazırsan. 안녕!
안녕!